Selam millet, C S G O bir v bir serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün karşımda thekuzu yani Oğuzhan abi var. Ee, Oğuzhan abi hoş geldin.
Merhaba Mert, nasılsın? <laughs>
<laughs> İyiyim abicim. Ee, şu an kendisi aynen.
Mert, e, şimdi şey diyeceğim. Şunu söyleyelim şu anda.
Evet abi.
YouTube'dan, e, YouTube'da bizi izleyecekler değil mi şu anda yani? Meşhur oluyoruz. Şaka maka.
Aynen abi. Evet.
Bu kaydı kaç kere girdiğini de dürüst bir şekilde söyler misin şu anda?
Abi üç kere girdim. Ee, şu an zaten
<laughs> İyice troll olmuş vaziyetteyiz öyle mi?
<laughs> canlı yayındayız zaten şu an.
Eyvallah.
Ee, kendisine konuk oldum.
Evet, aynı anda canlı yayın.
O da bir v bir serime konuk oldu. Ee, kendisinin kanal açıklamalarını zaten aşağıda göreceksiniz.
Eyvallah.
Twitch'tir, YouTube'dur.
Eyvallah.
Ee, kendisi e, bu aralar rulete başladı. Artı Faceit'te zaten kendisi de e, yayında sponsor kendisine.
Eyvallah. Doğru.
Kendisini takip edebilirsiniz. O zaman hazırsan başlayalım abi.
E, hazırım vallahi Mert. Bilmiyorum. üç gündür dediğim gibi onu söyleyecektim demin de.
Haha.
Win alamıyorum. Gerçekten üç gündür yani üç koskoca gündür win alamıyorum. Ee, yani günde toplam on maç yapıyorum. üç günde vurduğum zaman otuz maçtır e, lose'um var.
Evet, evet.
İnşallah seni yenerim Mert. Başka şu an hiçbir şey istemiyorum.
Abi ben her videoda söylüyorum zaten başlamadan önce. İyi olan kazansın diyorum.
E, tamam ben iyiyim zaten. Ben en iyisiyim de ben kazanmak istiyorum yani Mert.
Tamam.
Anladın mı yani Mert'ciğim?
<laughs> Anladım abi, anladım.
Aynı anda şu anda iki yüz kişi falan canlı, canlı yayında bizi izliyor.
Bıyık altı.
Yani Mert anladın mı? Hani evet.
<laughs> Anladım abi. Başlıyorum o zaman.
Anladın, anladın. <laughs> Bir restartında başlayalım böyle.
Tamamdır abicim. İyi olan kazansın. G, G L diyoruz o zaman.
Eyvallah sağ olasın.
İşte ben e, kayda başladım mı heyecanlanıyorum nedense.
Hayda. Bunlar ne şimdi? Bu hareketler yakışıyor mu hiç ya?
Abi videoya yani <laughs> herkes hani herhalde nedense hep bir one tap yiyor gidiyor yani. Ondan sonrası dağılıyor zaten.
Ama yani avantajlı taraftasın biliyorsun değil mi?
Evet abi. Niye abi?
Bir pingle oynuyorsun. otuz iki pingi bana saldın.
Tamam abi bir de değişiriz. Fark etmez.
Hayır canım öyle şey olur. Ben şu anda bahane üretiyorum oğlum.
<laughs>
Bana bir saniye müsaade. <laughs> Öyle şey mi olur?
Sal beni bir.
<laughs> Bir sal ya.
<laughs>
Gel gel. Ama ben de heyecanlanıyorum hocam. Şimdi öyle öyle demeyelim yani. Sonuçta bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Bu oyunda quick diye bir şey var mı?
Abi dal <laughs> var abi de yapma gözünü seveyim.
<laughs>
<laughs> Elimde video yok. <laughs>
Gel. Adama bak elinde video yok diye geldi bizi bastı ya. Böyle bir şey. Ne yapıyorsun Mert? Şaka mısın?
A- abi bir şey yapmıyorum.
Kabul etmiyorum hayır. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Abi hemen yarın yayınlayacağım, kendin de göreceksin. Şu an cid- cidden ben de inanamıyorum yani.
<laughs>
Cidden inanamıyorum yani.
Aa.
<laughs> Evet abi.
Meteciğim gelir misin? Şunu oynar mısın?
<laughs> Mete de çalışıyor herhalde abi.
<laughs> Mete işte.
Evet. Bir şey sormak istiyorum. Ee, ta- <laughs> tamam abi.
Sorma şu an. Hiçbir şey sorma. Sorma. Ne yapıyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun ya?
Neyse Deagle'a geçmeyeyim.
Nasıl?
Deagle'ı hiç kullanamıyorum abi.
Vallahi Deagle'a geçelim bence.
Abi yemin ederim mermim gitmiyor.
Baksana abi otur bas yapıyorum.
kırk dört vurdum.
Bir şey yapmıyorum yani.
Ben oturmadan basıyorum ama olmuyor yani, olmuyor. Hiç, hiçbir şekilde olmuyor. kırk dört vurmak ne demek ya? Ben bu şartlar altında oho. Biraz sal bari.
Tamam abi, salacağım.
Salmıyor da.
Salacağım salacağım.
Aa, ben, ben bitmişim.
<laughs> Abi yok canım. Sen dediğim gibi e, senin yayınını izliyorum.
Ben ölmüşüm.
Oh pardon.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Abi pardon.
Hocam şuradan exit nereden yapılıyor ya şu an?
<laughs> Abi pardon.
Abi herif dalga geçmeye gelmiş şu anda. Bir saniye. Oğlum biz çocuklarla burada
Ne güzel yayınımızı yapıyorduk. Ah quick Q Q yapmaktan.
abi at quit at, tamam bitti easy. Bir olan kazanıyordu değil mi? <laughs>
<laughs> Heh, şunu demek istiyorum abi.
Tamam, gel hadi gel gel. Gel başla, gel başlayalım gel.
Sen YouTube'a hangi şey hani nasıl diyeyim sana? Neden başladın? Evet, nedenini sormak istiyorum.
Vallahi sana yemin ederim neden başladım söyleyeyim mi YouTube'a?
Evet.
Abi YouTube'a başla dediler, başladım biliyor musun? Bak Kur'an evlat çarpsın.
Hadi ya.
Allah canımı alsın. Hiçbir, hiçbir beklentim yok.
Ha ha.
Ee, şimdi bizde şöyle bir hikaye var.
Seni zaten beklentini biliyorum. Evet. Dinleyelim abi onu da. Çok güzel bir hikayen var senin.
Söyleyeyim mi onu?
Ha ha.
Onu söylersek sıkıntı olmaz değil mi?
Abi ben bağış olayından bahsediyorum.
Evet, ben de ona yanlış anlaşılmasın yani.
Ha ha. Yok abi prim olmaz yani sonuçta.
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tamam peki.
Evet.
Eyvallah.
Gerçekler.
Şimdi e, altı aydır yayın yapıyorum. altı buçuk aydır yayın yapıyorum. Ee, şimdi izleyen arkadaşlar bilirler, takip edenler, diğer yayıncılar illaki bilirler yani. Ee, hani Twitch'te donate almak e, bu işin artık şey oldu, ne derler? Hmm, nasıl söyleyeyim? Ne oldu ya bu işin işte Twitch'te donate almak? E, esprisi oldu, gerçeği oldu. Biz de e, bize atılan bütün e, donate'leri arkadaşlar tamamını Yardıma Muhtaç Çocuklar Vakfı'na gönderiyoruz.
Evet.
E, yani sonuç itibariyle ben otuz üç yaşındayım. Yani benim gibi bir herifin oyun oynaması ne kadar doğru olabilir bilmiyorum ama yani hani oyun oynama hakkı ben çocukların olduğunu düşünüyorum. Hani işte bu vakıfa buradan gelen e, donate'lerle bir bilgisayar falan sistem toplanıyor ya da bir başka bir ihtiyaçları, X ihtiyaçları varsa X ihtiyaçları karşılanıyor.
Evet abi.
E, yani hani böyle bir e, şey var e, bu olayın benim için. E, duygusal bir bağlılığı var aslında. Hani e, bir boka yarıyoruz, anladın mı yani oturduğumuz yerde hiç değilse yani sonuçta.
Abi bunu yapmayanlar da var yani hani onu da es geçmek.
Ya ama bak şöyle düşün. Şimdi bak hayır, hayır, şöyle düşünebiliriz.
Evet.
Büyük yayıncılar var, isimlerini de verebiliriz. Ben hepsiyle gurur duyuyorum. Yani sonuçta bu işi iş olarak yapıyorlar. Kim var? Jahrein var, Anlos var, e, Ferit var.
Evet.
E, yani bunlar hani evet büyük yayıncılar abi, bunu hiçbir şekilde şey yapamayız. E, ne derler?
Es geçemeyiz.
Aksini, aksini iddia edemeyiz.
Tabii. Tabii.
E, bu ticari bir iştir. Bunu iş olarak yapıyorlarsa helal olsun. Yaptıkları, e, kazandıkları paralarını sonuna kadar hak ediyorlar. Ama ben dediğim gibi hani küçük çaplı bir yayıncıyım. Hani buradan gelen para beni ne açıkçası şey yapar, çıkartır, ne düşürür. Hani o yüzden hiç değilse yani işine yarayan birileri bir yerlere gitsin, anladın mı abi?
Ha.
Hani bir de bir buçuk yaşında bir oğlum var. Ee, ne bileyim hani on, eyvallah onların böyle geleceğini düşündüğümüzde illa bu bilgisayar oyunu olmayabilir.
Allah bağışlasın abicim.
Eğitimleri olabilir vesairesi olabilir. Yiyecek, içecek, kıyafet ve benzeri bir takım ihtiyaçlarını karşılayabilirler diye düşünerekten e, abonelik, e, Twitch'ten aldığımız abonelik paralarını ve gelen bütün bitleri, bağışların tamamını Yardıma Muhtaç Çocuklar Vakfı'na bağışlıyoruz.
Abi çok güzel bir hani yolda ilerliyorsun. Hani ben de ben de mesela hani üç aydır başladım.
Eyvallah.
Hani e, ben de bir kazanç olursa reklamlardır vesairedir hani sonuçta e, emeğimizin karşılığını almak istiyoruz yani.
Hı hı. İlla ki canım, illa ki.
Onlar olunca ben de senin gibi o yolda ilerlemek istiyorum yani hani sonuçta e, kazanıyorsan paylaşacaksın, e, bağışını yapacaksın vesaire ya da çekiliştir vesaire hani bunları yapmak istiyorum.
Aynen. Aynen.
Bakalım.
Yani bunu yapan Berk de bunu yapıyordu. Mesut da bunu yapıyordu bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii evet.
Kanser Vakfı'na gönderiyordu diye hatırlıyorum. Ya da başka bir yere hatırlıyordu.
Aynen öyle abi. Evet.
Ee, bir arkadaşımız daha vardı. Ee, Fırat, Fırat Albayram. Fırat Albayram da e, Sokak Hayvanları Derneği'ne bağışlıyor.
Haha.
Güzel şeyler abi. Bunların yapılması lazım. İnsanlık namına. Yani bazı şeyleri insanların unutmaması, bazı şeyleri hatırlatmak gerekiyor birilerine vesaire vesaire. Bu arada sen beni muhabbete daldırdın, zaten mahvediyordun.
Evet abicim.
İyice bir mahvettin ama ben bir tane daha oynamak istiyorum hocam.
Tabii ki tabii ki abi. Hemen ikincisine de geçelim buradan.
Lütfen.
Ve res atıyorum hemen. Yoksa bir sıfır başlıyorsun falan.
Ben seni oyundan sokuyorum.
Olmuyor.
<laughs> Peki.
<laughs> İnceden vuruyorum.
Peki. Gel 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 gel. Açtım. Hileyi açtım gel.
<laughs> Yayın da açık değil ki.
Canlı yayında hocam, tertemiz hile.
Göremiyorum.
Yayın açık şu an.
Yok yok ben...
Ha, aa, ghostlama muhabbeti. Bir de o var değil mi?
<laughs>
Ya abi yapmayın şunları Allah aşkına, şu ghostlama işlerini. Yapanlara sesleniyorum.
Aynen abi. Hiç hiç hoş şeyler değil yani.
Vallahi yapmayın ne olur ya. Abi bir üç kuruşluk zevkimiz var beyler, ne olur ya. Bakın iki yüz elli üç yüz kişiler izliyor.
Aslında onun da bir çözümü var abi de. E, hani C S G O ayarlarından kısa bir ayar var. Hani e, takipçi sayısını şey gösteren yeri kapatıyorsun.
Kapattım. Kapalı zaten. Ama abi kapatmayı e, ben kapattım ama şöyle düşün.
Kapalı mı?
Mert, artık tanıyorlar insanlar yavaş yavaş, anladın mı yani?
Evet. İlla ki. Aynen. O da var. O da var.
E, avatarı gören, e, ismi gören bir şekilde işte yapmayın yani, gerek yok. Abo. Vurdum be, altmış vurmuşum. Tüh.
Evet abi. Bir altmış iki yedik orada.
<coughs> E, Dinklendin.
Evet. Duydun mu abi? Duyma onu.
Vallahi duydum. Ama bu olmadı ki.
Ama <laughs> doksan.
doksan mı?
Evet.
Aa, güzel güzel güzel.
Evet.
Sende de ne var yok. Anlat bakalım. Nasıl gidiyor YouTube?
Abi ben de YouTube'a işte e, başladık bir ve bir serileriyle. E, Batuhan Büyükakkan'dır işte tanınan kişilerle.
Ben izliyorum.
Haha, Sağ olasın abicim.
Hepsini izledim zaten.
İşte onlarla başladım. E, biraz yanlış yerden başladım ama hani ben keyif alıyorum.
Ne anlamda yanlış mesela?
Hani abi e, büyük kişilerle bir ve bir e, hani tamam YouTube'da yok bu C S G O bir ve bir serisi YouTuber'larla. Ama hani böyle e, ben kaç aboneydi?
Hı hı.
dokuz yüz bin aboneyken hani başladım. Çünkü benim bir hedefim var hani e, dediğim gibi bir kazanç sağlamaya çalışıyorum.
Süper.
İşte o yüzden e, dediğim gibi ortalarda başladı, başlasaydım en azından kitle biraz daha hızlı artardı.
Öyle bir sıkıntı oldu.
Destekçin var mı Mert? Yani şöyle söyleyeyim, şöyle anlat.
Destekçim yok abi. Evet.
Sonuçta sen de yeni başladın YouTube'a.
Evet.
Şu anda izleyen iki yüz elli tane arkadaşımız var. İlla ki akıllarından birilerinin muhakkak geçiyordur. Ya biz de mi bu işi yapsak falan filan diye. Hani senin söylemek istediğin onlara mesela bir şey var mı? Hani yapın ya da yapmayın.
Abi destekçim şöyle var. Ee, Ahmet Şeker'i biliyor musun bilmiyorum. Ee, chatten hani yarısından çoğunun bileceğini tahmin ediyorum.
Biliyorum. Biliyorum.
Evet.
Anladım.
Ee, kendisi bana çok yardımcı oldu bu konuda. Ee, hani nasıl diyeyim sana? Ayda bir mesela şey yapıyordu o kendi Facebook sayfasında. Ee, bu aynen tanıtım yapıyordu artı bu ekipman çekilişleri yapıyordu ayda bir.
Tanıtım yapıyordu.
O kendisi ekipman da satıyor işte C S G O skin alım satım yapıyor her neyse.
Süper. Hı hı.
Ee, orada hani e, kazanmak için Glimio açıyordu mesela. Glimio da benim kanalımı tanıtıyordu.
Süper abi, harika.
Aynen. Bir onun o da benim zaten yedi sekiz senelik arkadaşım olduğu için kendisi sağ olsun çok yardımı dokundu. Ee, bazı YouTuber'larla evet bir tek Ahmet abi bana yardımcı olan.
Bir tek Ahmet mi peki? Ahmet mi peki? Ki o da arkadaşın olduğu için diye düşünüyorum sanki. Yani olmasaydı belki Ahmet de olmayacaktı aslında, doğru mu?
Tabii yani o Ahmet olmasaydı hani ben başlayacaktım zaten. Ona eyvallah da Ahmet'in çok desteği var bu konuda. Hani hı- büyümeme desteği var o kadar. Normalde hani başlanabilir öyle diyeyim sana.
Yani bana, bana soruyorlar. Ben kimseye tavsiye etmiyorum abi. Önce okulunuzu okuyun. Sonra cidden bir işe girin. Baktım ki başaramadınız.
Ha boş zaman ya da evet ya da çok boş zamanınız olur o, o zaman olur yani bu olaylar.
Ondan sonra tabii ki. Tabii ki. Yani
Mesela benim önümde bir askerlik var ne yapacağım bilmiyorum yani.
evet, geçen konuştuk seninle onu. Yani Türkiye'de bu işi bilmiyorum ya, zor.
Evet.
Ama şimdi bak, bak şimdi ama deminki verdiğim isimler Jahrein, Unlost, e, Ferit.
Ha ha.
Ya bu insanlar, bu insanlar bu işi uzun vadede yaptılar ve bence zaten <clears throat> hani doğru yerdeler zaten şu anda, anladın mı?
Ha ha.
Yani hani hepsi bildiğim kadarıyla dört dört beş yıldır yapıyorlar ve bence bence gene azlar.
Ya onlar amacına ulaştı. Tabii tabii.
İnşallah daha çok olurlar abi. Yani Türkiye adına konuşuyorum arkadaşlar. Yani hani e, yani bu insanlar hem bir şekilde kitlelere hitap ediyorlar.
Evet sen şey biliyorsundur mesela Murat abi G F.
Hani Twitch'in neyi? Biliyorum.
O aynen Antalyalı abi.
Antalya'da tanıyorum onu. Hı hı.
Ee, kendisiyle hani yüz <laughs> yüz yüze görüşmüşlüğüm var.
Çok eğlenceli ya.
Onun, onun da bana tavsiyeleri çok oldu. Hatta onun bir e, s- hediye ettiği bıçağı çekilişte verdim.
Hı hı.
Ee, aynen.
Süper.
Ee, kendisiyle dediğim gibi o da dönmedi. Bayağıdır yok ortalıkta. Onun da mesela o da kendisi de diyor hani e, beş altı ay diyor hiçbir şekilde hani bunu herkese söylemek istiyorum. beş altı ay diyor hani hiçbir şekilde abone bekleme diyor. Yani hani öyle bir anda patlamayı bekleme diyor. Ee, sen videolarını atmaya başla diyor. Hani çok e- egzantrik yorumlar alacaksın. Bıkma hani sıkılma bir anda patlama gitme diyor.
Hı.
Sen sıkılmadan işini yap diyor. Devamı gelir diyor. Yani o da beş senelik altı senelik bir YouTuber.
Hı hı.
Hani hakkıyla yapıyor da kendisi de.
Mert, ufak bir yanlış anlaşılma var. Şimdi ben onu söyleyeyim.
Evet.
Ee, şimdi chatte bir arkadaş şey demiş. Zeki Berry. Demiş ki Zeki Berry.
Evet abi.
Ee, adıyla çok yaşa inşallah Zeki Berry. Ya geçen yayında e, birine git Unlost'u falan izle abim diyordun. E, şimdi gelmiş Unlost'u övüyorsun. Evet, geçen yayında gerçekten gidin Unlost'u izleyin dedim çünkü Unlost otuz üç bin liralık bıçak falan dağıttı galiba. Yani bana söylüyorlar abi bıçak çeksene, abi bıçak çeksene.
Şey otuz üç adet diye biliyorum evet.
E, otuz üç adet ama Unlost çekiliş yapıyor. Şimdi zannetmeyin arkadaşlar. Yani gidin yararlanın abi, böyle bir şey varsa tabii ki gidin izleyin yani. E, aynı şey, şu anda da söylüyorum aynısını.
Ha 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 ha.
Ya bana diyorlar bıçak çeksene diye. Ben kusura bakmayın yani hani e, şu anda bıçak çekecek durumda değilim. Ben söylüyorum. Ben e, burada bıçak çekilecek, e, çekilecekse bunun dediğim gibi bütçesini başka bir şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi bağış yapıyorum ben.
Aynen.
E, o şekilde mutlu oluyorum açıkçası. Hani o düzel, o yanlış anlaşılmayı düzeltelim de. Bu arada maç dönüyor mu? Ne oluyor sanki ya?
Abi ben <laughs> saldım ya.
Salmadım ben muhabbeti, sen beni tuttun. Ben de şimdi seni muhabbete tutuyorum, anladın mı? Olay bu yani.
Paslaştık diyorsun yani.
Neredesin?
Evet ben seni arıyorum şu an kıvıl kıvıl.
Tam, tam bir info versene bana, çok net.
Ben havuzdayım abi.
İyi.
İndim aşağı. Ha A W P peki.
Ben de buldum seni. Aa, ama ya elimdeymiş, pardon pardon.
<laughs> Elim kaydı.
Ha tamam pardon ya.
<laughs>
Dur oğlum. Şu anda maçı almak için as güzel.
Arada oluyor böyle abi. Kusura bakma.
<laughs> Ben seni bir kere galiba one tapledim ya.
<laughs>
Hiç hoşuma gitmedi bu olay. Ben seni yakaladım ama şimdi ne yapacaksın sen?
Valla ben A K almaya çalışıyorum şu an ve hala alamadım. Evet.
Ay Spray Master aman aman. Hadi gel.
Olmadı be abi.
Gel olmasın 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 olmasın.
yirmi altı ne ya? <laughs>
Şu sesi çok seviyorum ya.
Evet. <laughs> Peki boy üç mü diyoruz o zaman?
Peki. Üçüncü oynuyor muyuz peki? Öyle yapıyor musun? Yoksa ben ben her zaman kardeşlikten arkadaşlıktan yanayım.
Abi e, hiç fark etmez benim için.
Bence bir yenilsin.
Abi sonuçta bu, bu bir oyun yani.
<laughs> Maç sonu kavga çıkmasın. <laughs>
<laughs>
Bence iyi olan dostluk kazansın ya.
Evet.
Bence şey yapmaya gerek yok. Ne dersin?
Peki abi hiç fark etmez.
İstersen, istersen oynarız ama dostluğun kazanmasını e, isterim açıkçası.
Böyle mi kalsın o zaman abi?
Bence böyle kalsın. Böyle çok güzel oldu.
Tamam. <laughs> Tamam abicim.
<laughs> Zorlama beni daha fazla. Abi üç günden sonra ilk defa win almışım, anladın mı? Bırak şu on dakika bari onun keyfini yaşayayım.
<laughs>
<laughs>
O zaman abi izinle ben videoyu bitireyim. Ee, konuk olduğun için çok teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim Mert. Yayına da katıldığın için.
Ben yok abi ben.
Ben çok çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
Bu böyle devam eder. <laughs> Tamamdır o zaman.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi e, Oğuzhan abinin kanalını açıklamada göreceksiniz. Twitch kanalını vesaire her şeyi aşağıda göreceksiniz. Kendisini takip edebilirsiniz. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız ve e, sizin de bildiğiniz YouTuber'lar varsa yorumlarda belirterek bana yardımcı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Aurora kaçar. Bay bay.
Bay bay.